Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Okay.
Holy Jesus.
Boom. Boom. Boom.
Nice.
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Yoru, Brimstone, Killjoy ve Viper ile yapabileceğiniz taktikleri göstereceğim. Lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Evet, ilk taktiğimiz Bind haritasında Yoru ile alakalı. Hemen nasıl bir taktik? O neydi lan? Hemen nasıl bir taktik onu da göstereyim. Arkadaşlar, TP'nin bu şekilde köşesine geliyoruz. Ardından eğilip tam şuraya bakıp C skill'ini sağ tıkla bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ne işe yarıyor? Birazdan geleceğim ona. Saldıranlar tarafındaysa tam olarak şu şekilde gelip bu şekilde bırakabilirsiniz C skill'ini. Şimdi bu ne işe yarıyor? Hemen onu göstereyim. Bu C skill'leri arkadaşlar bizim TP'ye ses vermemize yarıyor. Saldıranlarda da savunanlarda da işinize yarayabilir bu C skill'ini TP'ye ses verme olayı. Peki bunların bu şekilde atmamızın amacı ne? Bunlar kapıyı açmıyor arkadaşlar. Hani eğer burada bir düşman oyuncusu varsa kapının açıldığını görüp içerideki fake'i görmüyor. Yani bunun bir fake olduğunu anlayamıyor. Örneğin şunu aktifleştirelim. Görmüş olduğunuz gibi TP sesi verdi. Fakat gördüğünüz gibi kapı açılmadı. Aynı şekilde bu da aynı işe yarıyor. Bunu da aktifleştirelim hemen. Görmüş olduğunuz gibi bu da ses verdi. Yine kapı açılmadı yani. Buradaki oyuncu da kapının açılıp açılmadığına göre pozisyon alabilir. Yine şeyin TP'nin içine girebilir kapı açılırsa. Onu engellemiş oluyoruz. Bu nedenle o yüzden bu şekilde her el fake kullanabilirsiniz. Bir Yoru main olarak konuşuyorum. Ben bu taktiği her el Bind haritasını oynarken yapıyorum. Oldukça da işime yarıyor açıkçası.
Yapacağınızın şeyi ya sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Aynısını bu TP'de de yapabilirsiniz. Savunanlar tarafında yine bu şekilde gelip şuraya bakıp sağ tıkla bırakırsanız yine TP'den geçecektir. Hemen karşı TP'ye gideyim.
Efendim pardon.
Evet.
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin %100'ünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Daha kolay yolu var karşı TP'ye gitmenin. Buradan geç. Hop, karşı TP'desin.
Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Şimdi hemen göstereyim. Aktifleştirdim bunu. Görmüş olduğunuz gibi sesi verdi. Fakat yine herhangi bir kapı açılma durumu yok. Sadece ses veriyorsunuz. Düşmanları bu tarafa doğru çekecektir. Kapı da açılmadığı için içeridekinin fake olup olmadığını anlayamayacaklardır. Bu taktiğimiz de bu şekildeydi.
Oh my God! Wow!
Sıradaki taktiğimiz ise post plant atabildiğiniz bir tane molly arkadaşlar. Tam şu köşeye geliyoruz. Bu klasik bir köşe oldu artık. Her neyse, tam olarak buraya geliyoruz. Ardından yine zoomladığım yeri tam denk getirdikten sonra atabiliriz.
Dibine.
Bu molly arkadaşlar tam olarak post plant'e düşecektir. Yani tam şuraya düşecektir.
Spike'ı yerleştir.
Senin kafanı.
Minik bir hesap hatası herkes yaşar. Hemen şöyle gelelim. Tam olarak işaretlediğim yeri şu şekilde ayarlıyoruz. Tam olarak işaretlediğim, zoomladığım artık her ne yapmışsam orayı tam olarak denk getiriyoruz ve atabiliriz. Tam olarak nereye düşüyor molimiz? Tam olarak bakın bu şekilde buraya düşüyor ve buradaki oyuncuların Spike'ı çözmesini engelliyor. Spike'ı buraya kurduktan sonra geri çekilirsiniz. Çok rahatlıkla buradaki Spike'ı savunabilirsiniz.
Bırakın lan beni ibneler.
Sıradaki taktiğimiz ise bu taraftaki post plant pozisyonunu atabileceğiniz bir molly. Tam olarak yine bu köşeye geliyoruz. Ardından arkadaşlar yine zoomlayacağım. Şu an zoomlamışımdır büyük bir ihtimalle. Tam orayı ayarlayıp burada birazcık göz kararı, birazcık böyle el yordamı lazım. Tam olarak bu şekilde ayarlıyoruz. Ortalama olarak çok önemli değil tam denk getirip getirememeniz. Bu şekilde ayarladıktan sonra atabiliriz. Attığımız molly arkadaşlar tam olarak bu post plant'e düşecektir.
Spike'ı yerleştir.
Hop düşsün. Görmüş olduğunuz gibi düştü.
Boom.
Bu post plant'e düşecektir ve buradaki spike'ı çözmeye çalışan oyuncuları engelleyecektir.
Okay.
Sıradaki taktiğimiz ise B bölgesindeki post plant'e atabileceğimiz bir tane molly. Şu köşeye geliyoruz bu sefer. Yine zoomlamış olduğum yeri arkadaşlar tam denk getiriyoruz ve atabiliriz hemen peşine. Bu molly arkadaşlar tam olarak şuraya düşüyor. Şuraya falan düşüyor. Buraya düştüğü zaman tam olarak şuradaki post plant'i etki ediyor arkadaşlar. Spike'ı buraya kurduktan sonra bu molly'yi yine atarsanız buradaki çözmeye çalışan oyuncuyu engelleyecektir.
Spike'ı yerleştir.
Bu şekildeydi bu taktiğimizde.
Hocam bırak Allah aşkına ya. Kostüm mostüm tamam da biz bunları çocukken yapıyorduk, bırak. Fikir güzel, mekan güzel ama yemezler.
Evet, gelelim Killjoy taktiklerimize. A bölgesinde yapabileceğimiz Icebox haritasında A bölgesinde yapabileceğimiz taktiklerimiz var. Hemen nasıl ondan bahsedeyim. Birkaç tane post plant pozisyonu var A'da. Birincisi burası. Buraya bir tane nano sürü koyabiliyoruz. Hemen nasıl onu da göstereyim. Tam olarak bu kutunun artık her neyse bu. Bunun bu şekilde tam burasına geliyorsunuz. Tam şuraya baktıktan sonra sarma bombayı atarsınız.
Sarmal yolda.
Sarma bomba tam şuraya giriyor.
What is that? What the fuck is that?
Bunu açtığımız zaman da burayı etkiliyor bu sarma bomba.
Sarmal bomba.
Bir de neresi vardır? Düşman oyuncusu tam buraya kurur spike'ı, şuraya falan kaçar. Onun için atabileceğimiz birkaç tane nano sürü var. Birincisi tam şuraya atabildiğimiz bir tane.
Sarmal bomba yolda.
Tam şöyle attığımız zaman sarma bombayı hem şu kablodan hem de bu birazcık daha içeriye girmiş oluyor. Bundan yararlanıp saklayabiliyoruz sarma bombayı. Bir diğeri ise tam şöyle gelip şu şekilde çok basitçe attığımız bir sarma bomba.
Sarmal bomba yolda.
Hem bu ikisiyle de Spike'ı bu alana kurmaya çalışan oyuncuları engelleyebilirsiniz.
Sarmal bomba.
Hani bu alan çok açık, spike kurmaya çok müsait, ancak bu şekilde engelleyebiliyorsunuz. Bu taktiğimiz bu şekildeydi. Evet, sıradaki taktiğimiz arkadaşlar şuraya atabildiğimiz bir görüş oku. Bunun savunanlar tarafından atılanını göstermiştim. Bir de saldıranlar tarafından atılanı var. Hemen nasıl onu da göstereyim. Şuradaki konteyneri şuradaki duvarın tam böyle 0'a 0 gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bakın tam şu şekilde ayarlıyoruz. Ardından bir sekme full charge'da arkadaşlar tam buraya bakarak görüş okunu atabiliriz. Görüş oku şuradan sektikten sonra tam buraya yapışıyor ve saha içerisindeki oyuncuların hepsinin görünmesini sağlıyor. Bu gerçekten çok OP bir görüş oku hem saldıranlar hem savunanlar için de oldukça işe yarıyor. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Evet, böylelikle de videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu sevmiş beğenmişsinizdir. İşinize yarar bilgiler, taktikler verebilmişimdir. Verebilmişsem ne mutlu bana. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.